Merhaba. Mezoterapi son yıllarda yaşantımıza sıkça girmiş olan kavramlardan biri. Mezoterapiyi tedavi edici amaçlı kullanabildiğimiz gibi kozmetikte de, dermokozmetikte de sıkça kullanıyoruz. Mezoterapi uygulama şekillerine baktığımız zaman küçük mikro enjeksiyonlar şeklinde uygulayabildiğimiz gibi dermapenden de faydalanabiliyoruz. İğnesiz mezoterapi diye bir kavram şu sıra bize çok sık soruluyor. Aslında bu konuya benim bakışım, mezoterapi zaten cildin alt tabakasını deri altına yapılan bir tedavisi, böyle bir şey mümkün değil. Ama dermapenle küçük kanallar açarak mezoterapiyi uygulayabiliyoruz. O anlamda bakarsak evet, iğnesiz mezoterapi tekniği dermapen veya dermaroller diyebiliriz. Dermapenle cilt altına açıyor olduğumuz kanallarla istediğimiz ürünü cilt altına yediriyoruz. Dermapenin ucunda şöyle göstereyim sizlere. Minik minik iğne uçları var. Bu iğne uçlarıyla elektrik akımı faydasıyla minik minik kanallar açıyoruz. Ürünleri cilt altına yediriyoruz. Dermokozmetikte dermapeni kullandığımız alanlara baktığımız zaman gözenekleri sıkılaştırma, akne skarlarında, cilt lekelerinde ve cilt yüzeyinin daha homojen bir hale getirilmesinde dermapeni kullanıyoruz. Dermapen kimlere kullanılabilir diye baktığımızda dermapen 18 yaşından büyük herkese kullanılabilir. Bu konuda hastanın gebe olmaması, gebe hastalarda çünkü kullanılacak ürün teratojenik, bebeğe zarar verici etkide olabilir. %1 enfeksiyon olmaması, akne varsa aknenin yayılımına sebep olabilir. Herpes yani uçuk enfeksiyonlarında dermapen kullanımını istemiyoruz. Uçuğun yayılmasına sebep olabilir. Bir de aktif dönemde psoriazis yani sedef hastalığı ve eksema hastalarında dermapenden faydalanamıyoruz. Bunun dışında ihtiyacı olan duruma yönelik olarak dermapeni kullanabiliyoruz. Yaz aylarında özellikle leke tedavilerinde soyucu tedaviler grubuna girdiği için dermapenden faydalanamıyoruz. Bunun dışında rahatlıkla dermapeni 4 mevsim kullanabiliriz.